Arkadaşlar herkese merhaba, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ömer. Sizlere bu videoda daha yeni sayılan bir ekosistemin yepyeni bir NFT satışından bahsedeceğim. Evmos ağında bulunan Orbital Apes NFT satışına nasıl katılacağız? Mint tarihi ve ücreti ne kadar? Bu NFT sahiplerine sunulan ekstra ödüller, hizmetler neler? Bu kısım çok dikkat çekiyor. Hepsinden bahsedeceğiz. Şimdi detaylarına geçelim. Bu NFT sahiplerinin ne gibi ayrıcalıkları olacak? Bu NFT sahiplerine sunulan özellikler bizi gayet heyecanlandırdı. Ama ilk olan ve yeni ekosistemlerde bu tarz NFT'lerde riskli olabiliyor arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Şimdi ne gibi ayrıcalıkları var onlara bakalım. Eğer bunların %25'i mint edilirse NFT sahiplerine 1 bölü 10 şans oranında Orbital Ape Raffle kazanma şansı. Eğer %50'si mint edilirse ilk 5000 kişiye ERC 1155 Orbital Apes NFT'si verilecek. %75'i mintlenirse Cosmos ekosistemindeki coinlerden airdrop olarak verilecek arkadaşlar. Tamamı mintlenirse de aşağı doğru kaydıralım biraz. Mint'ten elde edilen gelirlerin %10'u NFT sahiplerine ve de Evmos ekosisteminde Orbital Apes'in validatör hizmeti var arkadaşlar. Validatörlükten elde ettikleri karın %50'sini de yine bu NFT sahiplerine dağıtacaklar. Bir can alıcı noktası da bu Evmos ekosisteminin NFT marketi olan Orbit Market'in gelirlerinin %20'si Orbital Apes sahiplerine yeniden dağıtılır. Bu çok güzel bir detay ama bunu gerçekten yapabilecekler mi? Bu önemli. Zamanında Solana tarafının en hype'lı olduğu zamanlarda Piggy NFT'lerini bazılarınız hatırlıyordur. Bunlar da aynı şeyi söyleyip yapmamışlardı. Eğer bunlar söyledikleri her şeyi yerine getirir, Evmos tarafının NFT marketinde, Orbit Market'te güzel hacimler dönerse bu NFT o zaman güzel karlar, güzel getiriler sağlayabilir. Aynı zamanda NFT'lerinizi stake ederek de OAV token'da kazanabiliyor olacaksınız. Şimdi bu NFT'nin ücreti ve ne zaman satılacak ona bakalım. Discord'larına gidiyorum. 9 Haziran Türkiye saatiyle 16.00'da whitelist için özel satış 2500 tane, her adres bir adet mintleyebilir. Public sale yani herkese açık olan saat Türkiye saatiyle saat 19.00'da 7500 tane ilk gelen ilk alır şeklinde 60 Evmos'a satılıyor olacak. Whitelist için 55 Evmos ücreti var. Public sale için 60 Evmos ücreti var. Peki 60 Evmos ne kadar? Hemen ona da bakalım. Grafiğine geliyorum. Buraya 60 yazıyorum. 60 Evmos şu an 112 dolar civarında. Bu satışa MetaMask üzerinden katılacağız. MetaMask'ımıza Evmos ağını eklememiz gerekiyor. Nasıl ekleyeceğiz? Chainlist.org üzerine geliyorum. Buraya Evmos yazıyorum. Cüzdanımı bağlıyorum. Add to MetaMask deyip onayımı da verdikten sonra Buraya Evmos ağım eklenmiş olacak arkadaşlar. Evmos ağına eklendikten sonra Evmos'u nerelerden cüzdanıma gönderebilirim? Hemen ona da bakalım. Piyasaya basıyorum. Burada listeli olduğu borsaları görüntüleyeceğiz. Gördüğünüz üzere şu anda sadece iki borsada var. Biri DigiFinex ve Bitget. Bitget referans linkini aşağıda açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. DigiFinex pek kullandığımız bir borsa değil. Güvenilirliği konusunda herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Ama Bitget üzerinden Evmos MetaMask cüzdanınıza atabilirsiniz. Şu an bu videoyu çekerken ağ kapalıydı ama açabilirler. Onun kontrollerini sağlayabilirsiniz. Ardından Orbital Apes sayfasına geri dönüyorum ve ana sayfası üzerinde burada Mint kısmını görebilirsiniz. Aynı zamanda sağ yukarıda da Mint butonu aktif. Buraya da tıklayarak buradaki sayfaya gelip Mint diyebilirsiniz arkadaşlar satış zamanında. Evet arkadaşlar, sunduklarını yapabilirlerse, Evmos ekosisteminin gelişmesi, Orbit Market'inde dönen hacim yükselirse bu NFT güzel getiriler sağlayabilir. Ama tabii ki her zaman ilklerin riski de daha fazla yüksektir. Gerekli tüm linklere videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bir yer varsa muhakkak yorumlarda belirtin. Bu tarz fırsatlardan ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.